Merhaba arkadaşlar, başıma gelen Wi-Fi ile alakalı bir sıkıntıyı sizlerle paylaşacağım. Bulduğum çözümü de sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle bizim sitemizde, oturduğum evde 100-150 kişi var ve bu 150 kişi ortak Wi-Fi kullanıyor. Tek bir Wi-Fi hattından gelen interneti kullanıyor. Birçok dağıtıcı var. Ve sistem kullanıcı adı ve şifre girerek dahil olabiliyoruz sisteme. Ama sistemde şu yukarıda görünen already authorizing retry later diye bir hata veriyor. Bunu ortalama 5-6 günde bir yapıyor. Şimdi bu sürekli sürekli başınıza geliyorsa ya da 6 gün 5 günde bir geliyorsa bu genelde birkaç saat sonra çözülüyor bende. Ama bir çözüm daha buldum. Eğer telefonunuzu komple kapatıp açarsanız sorun ortadan kalkıyor. Böyle bir çözüm buldum. Eğer ortak Wi-Fi ile ve kullanıcı adı şifre ile bir sisteme giriyorsanız ve böyle bir sıkıntı yaşıyorsanız telefonunuzu sıfırlayarak, sıfırlayarak derken açıp kapatarak çözüm üretmeye çalışabilirsiniz. Benim işime yaradı. Bunun için sizlerle paylaştım. Umarım işinize yarar.